Make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Evet, bu kaydı YouTube için alıyoruz arkadaşlar. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Son gelen güncelleme ile birlikte Red Dead Redemption 2'ye Telegram görevleri eklendi. Business görevleri. Hangisinden başlayalım? Buradan dit. Buradan başlayalım. Şundan başlayalım abi. Bunun standardıyla bir başlayalım. Niye başlamadı la bu görev? Kose hatası verdi, evet. Şaka. Yine sen, yine şaka. Şakacı seni.
Şakacı. Günlük bütün şaka.
Hep beraber bir inceleyelim arkadaşlar. Bir bakalım. Bu görevler nedir? Neyin nesidir? Necidir? Nasıldır? Güncelleme geldi ama biz giremedik. Selamünaleyküm dayı. Oo amca kolay gelsin. Ya bir durun oğlum, sıktırmayın şimdi lan.
Sa.
Evet, Oğuzhan Tamer Prime ile tekrar abone oldu. Toplamda 3. ay aboneliğini sürdürmekte. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Abi o zaman bunun hard modu kim bilir nasıldır yani. Bu böyleyse hard modu düşünemiyorum abi. Vay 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 vay. Tamam, burada ne arıyoruz abi? Bir liste istiyor. Ha, listeyi bulmamız lazım. Tamam. Tamam, bu listeyi aldık. Tek. Otomatik hedef yok, evet. Son 400'lüğe girerken Gülbatur birinci, Şahbatur ikinci geliyor. 9. Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gülbatur alıyor. Gülbatur alıyor. Ya ne diyorsun lan, değişik.
Keşke bu arkadaşı bir şey yedirip içirmeseydim.
Aleykümselam dayı. Arkadaşlar bu görev de bu şekilde. Yani bildiğiniz Telegram görevleri işte. Listeyi bu dayıya vereceğiz. Bakalım kaç XP verecek bize. Kaç gold verecek? 0.16. Diğer görevlere de bakacağım abi. Tek tek hepsini arka arkaya pat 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 YouTube'da yayınlayacağım abi. Acaba diğer görevlerde de mi eğim yok? Onu ben şimdi merak ettim. Bir tane korku oyunu var. Bilmiyorum, çok met ettiler onu. Belki akşama oynarım onu. <clears throat> Diğerlerinde de yokmuş. Arzu girmiş, yalamış, yutmuş, süpürmüş o görevlerin hepsini. Hiç bana yazıp söylemiyor da. 257 XP 17 dolar verdi. Bu görev de bu şekilde arkadaşlar. Diğer görevleri de böyle çekip atacağım sizlere. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Ufak bir kesit aldım sizler için. Diğer görevlere de bakalım onlar da nasılmış.